sevgili koçlar, manevi ve ruhsal kavramlar yaşamınızdaki etkinliğini arttırabilir. İnançlarınızla paralel ruhsal çalışmalar yapabilir, ihtiyaç sahipleri için maddi yardımlarda bulunabilirsiniz. Sağlık veya estetik amaçlı küçük bir operasyon için hastane ve klinik ziyaretleri yapabilirsiniz. Bugün 27 Ekim 2014 Pazartesi, Ay günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen Ay, iyimser ve hevesli enerjilerle hareketli bir gün vaat ediyor. Sabah ve öğle saatlerinde Ay Uranüs ile üçgen, Merkür'le sekstil açı yapacak. Sürpriz durumlar heyecanımızı arttırabileceği gibi sosyal ilişkilerde başarılı olmamız da mümkün. Eğitim, diplomasi, hukuksal konular, anlaşma ve sözleşmeler için günü değerlendirebiliriz. Akrep burcundaki Venüs ve Balık burcundaki Neptün arasında oluşan üçgen açı, sevgi, aşk, romantizm, sanat ve ruhsal kavramlarda destekleyici enerjiler veriyor. Ay, öğleden sonra 18-19'da Aslan Burcu'ndaki Jüpiter'le üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Keyifli ve huzurlu ruh hali akşam saatlerinde de devam edebilir.